Derya Gül, ne yapıyorsun burada?
Efendim? Çizgilerimi dinliyorum.
Bir sürprizimiz var sana, hazır mısın? Babası sen anlat.
Ne yapacağız biliyor musun? Kamp yapacağız. Nasıl bir kamp biliyor musun? Böyle çadır kuralım buraya. Bir tane ateş yakalım.
Hii, evin içinde ateş yakmanıza izin veremem. Hayır, olmaz.
Yakarız. Ondan sonra hikaye kitaplarımızı da alalım.
Evde
Burada akşam olmasını bekleyelim.
salonda kamp keyfi yapalım, olur mu? Hadi başlayalım o zaman. Malzemelerimizi hazırlayalım. Hadi gelin.
Şimdi
İstediğiniz malzemeleri getirdim ben. Bir tane minderimiz var. Yok, iki tane minderimiz var. Bak.
ne yapacağız bu minderleri?
Ne yapacaksınız ben bilmiyorum. Ben size bıraktım artık. Ne yapacaksınız Derya Gül?
Bak, çadırımızın duvarları için minderleri kullanalım, tamam mı? Sonra çatısı için de bu battaniyeyi yapalım. İçine de bir sürü yastık atalım. Ve bir de
Bebişsiz olmaz.
bunu da alalım yanımıza.
<laughs> Bebiş de koyalım.
Bir de bizim kitaplarımız vardı.
Kitap vereceğim ben size.
Kitaplarımızı da alalım yanımıza. Bunları gece okuruz. Ateşi de şuraya yakarız.
Tamam. Tamam, ateş de buraya yakın. Ama gerçek ateş değil değil mi? Ben korkarım.
Gerçek ateş.
Ve mumsuz olmaz. Mum yakacağım kampın içine.
Hadi o zaman başlayalım.
Tamam mı? Hadi başlayalım. Derya Gül. Ne yaptın?
Efendim?
Hazır mı? Bitti mi?
Evet.
Bu kadar mı? Şimdi hadi içini şey yapalım. Dekor edelim. Ateşi yakalım. Ateşi nereye yakacaktık?
Ben yakacağım.
Ateşi getirin. Ateşimizi yakalım anneciğim.
Sen geç hadi evimizin içine geç. Çadırımızın içine geç.
Evin içine gir bakalım. Bakayım. Ben de geleyim seni bir göreyim şöyle.
Ama sen gelmeyeceksin.
Oo.
Ben babamla buraya bak.
Ya ben de geleyim ne olur.
Hava karardı.
Hava karardı mı? Dur mumu da getireyim. Mumu yakalım.
Bu bizim kamp ateşimiz. Al çocuğumuzu da al yanımıza. Çocuğumuzu da al.
Kaktüsü de koyun bir kenara. Yeşillik olsun size.
Kaktüs adam.
Al.
Bunun şapkası nerede ya?
Oo, ateş çok güzel oldu.
Getiriyorum.
Şapkamızı getir.
Bu bizim ateşimiz.
Ateşimizi de yaktık.
Mum da yakalım ya. Hem güzel koksun. Doğal sesimiz de var. Bulamadım mı? Tamam, geç anneciğim. Otur anneciğim sen güzelce içine.
Ateşler.
Babası sen de geç.
Ateş. Ateş yanıyor. Ateş. Şu kaktüs adamı al şuraya. Şurada dur şuraya.
Yerleşebildiniz mi?
Bunu da al. Ben de buraya yatayım.
Mumumuz da hazır.
Ben de buraya yatayım.
Hoppala, geldim.
Şimdi ne okuyalım? Pıtırcık mı?
Pıtırcık.
Taylan mı? Ayşe mi? Ayşe mi?
Hadi yatalım o zaman birazcık şöyle.
Şunlar da şöyle güzelce dursun.
Ayşe'nin civcivleri. Gel yat yat yanıma yat. Bak resimlere bakalım gel. Ayşe'nin civcivleri. Ayşe ile ailesi geniş bahçeli güzel bir evde yaşıyorlarmış. Bütün aile hayvanları çok seviyormuş. Bu nedenle bahçelerinde birçok hayvan besliyorlardı. Tavuk, tavşan, kaz, kedi, köpek. Bunlardan birkaçıymış.
Kedi yok.
Bakın Ayşe'nin tavuklarına, civcivlerine.
Kedi yok baba.
Kedi yok mu? Ha, burada yazıyor ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kampta bir şeyler eksik.
Ne eksik?
Abur cubur. Dur dur ben getiririm. Dur bekle bekle. Şimdi bu abur cuburları da kampımızın içine gönderiyorum. Yakalayın.
Allah!
Hoppala.
Bana da verin, bana da verin. Ben biraz jelibon yiyeyim ya.
Ben de.
Ben yatamadım kızım, çok dar olmuş bizim ya.
<laughs> Çok da yapmışsınız.
Çok dar oldu bizim çadırımız ya.
<laughs>
Biraz daha geniş bir çadır mı yapsaydık ki?
Evet.
Bir dahakine öyle yapalım o zaman.
Bana da sensin.
Ama bunu sen ye.
Deryagül, sevdin mi çadırımızı?
Evet.
Evde kamp yaptık biz. Burada ateşimiz yanıyordu. Nerede ateşimiz? Arkadaşlar çadırımızı beğendiyseniz like atın, olur mu? Deryagül'e.
Adamı.
Çadırımız dar oldu biraz ya.
Evet.
Bunu bir dahakine geniş yapalım.
Evet, bir dahaki videomuzda güzel daha büyük bir çadır yapalım. Hoşça kalın diyelim mi Deryagül?
Yedin mi abur cubur? Bay bay yapalım mı? Biz bu gece burada yatacağız, tamam mı?
Tamam hadi.
Bir gece burada yatarız.
Tamam olur.